Artık Moğol istilasının kendilerine de zarar vereceğini görüyorlar ve Kutuz diyor ki bu diyor çok ciddi bir durumla karşı karşıyayız. Karşımızda büyük bir ordu var. Bugüne kadar hiç yenilmemiş. Cengiz Han'ın ordusu bu ordu. Dolayısıyla biz bunun karşısında başarılı olmak istiyorsak bu küçük yaştaki sultan olacak bir şey değil diyor. Bak, büyük bir ordu toplanıyor ve bugünkü Filistin bölgesindeki Ayn Calut'ta kapışıyorlar. Hiç yenilmeyen, bugüne kadar yenilgi yüzü görmeyen Moğol ordusu Memlük Devleti'nin başında Kutuz, öncü kuvvetlerin başında Baybars. Baybars kim? Memlük Devleti'nin gerçek kurucu hükümdarı. Bozkır'da savaşan askerler bunlar. Aslında birbirlerinden hiçbir farkları yok. Aynı coğrafyanın yetiştirdiği savaşçılar. Türkler de Moğollar da. Ve kurt kapanı gibi bunlar iki Memlük gücü arasında ezilerek yok ediliyor. Hemen hemen ordunun tamamı Kitboga'da dahil öldürülüyor. Ve bu tabi İslam dünyasının geleceğini kurtaran bir muharebe bakın.